Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BeamNG'de challenge yapıyoruz. Bu challenge'ımızda başlıkta da gördüğünüz gibi arabamız çarptıkça, yani kaza yaptıkça büyüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an standart boyutlarda arabamız. Her kaza yaptığımızda bunlar boyut değiştirecek. Bakalım başımıza neler gelecek. Kaza sesi geldi biraz önce burada bir yerde. <laughs> Biri birine vurdu herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Bizlik de bir şey yok. Hadi o zaman yola çıkalım yavaştan. Aslında benim için bu kolay. Trafikte çok sakin kullansam hiç kaza yapmam ama her zamanki sürüşümü yapacağım. Yani biraz hard kullanacağım. Sert kullanacağım. Bu arada kaza şu arka taraftaymış. Onu görmüş olduk. Böyle sert bir şekilde kullanırsam herhalde başımıza bir şeyler gelir ya. <laughs> Kırmızıda da geçiyoruz ama. İnşallah fotoğrafımızı falan çekmezler. Tıkla gitmem gerekiyormuş. Sıkıntı yok. Bravo. Şöyle ışıklarımızı yakalım da görelim. Tüneldeyken ilk kazamızı yapıyorduk neredeyse. Biraz hızlı girmişiz. Bu arada yorumlarda belirtin, içeriden mi kullanmamı istiyorsunuz daha çok, dışarıdan bu şekilde mi kullanmamı istiyorsunuz diye. Ona göre şekil veririz yani, ayarlarız, sıkıntı yok. Kanka hepiniz aynı hızda giderseniz ben nasıl geçeceğim? Alo. Şuradan salaktan çıksak karşıya. Onları geçsek karşıdan araba gelir mi? Gelmez. Ama karşıdan araba hiç gelmiyor şu an. Çok iyi. Ama benim her türlü bu tarafa girmem lazım. Tamam, burada da boşluk varmış. Tamam, kaza yaptık ama çok ağır bir kaza olmadığı için saymayacağım arkadaşlar bunu. Devam ediyoruz. Büyük kazada, yani aracın yürüründe bir sıkıntı olduğunda kazayı sayalım. Biraz hard otobanda. Oyda oraya girmemiz kötü oldu. Bir şey yok, bir şey yok. Hafif yanlaya yanlaya atlatırız herhalde bunu. Tamam, çok iyi. Aa, kazaya bak. Aa, kazaya bak. Hayır oğlum, hayır oğlum, yapma bir şey. Sakin, sakin ol, sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam, devam. <laughs> Çok iyi ya. Neden bilmiyorum ama o Doblo modunu yükledikten sonra böyle trafik deli gibi olmaya başladı. Doblocular bak sürekli kaza yapıyor, fark ettiniz mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi arabamız direklere girdi. Şu doblocular yok mu, şu doblocular? Gerçekten Türk sürücü galiba bunlar. <laughs> Neyse, artık arabamızı büyüteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız bir tık büyüdü. Tam şeride sığıyoruz şu an. Bak şöyle hemen size göstereyim. Şu araba yanıma gelsin hızlıca. Bak farkı görüyorsunuz. Normal araba boyutu şuydu. Şimdi buyuz. <laughs> Biraz daha işimiz zorlaşacak. Hadi bakalım yolumuza gidelim. Oo, arabada bir güçlülük mü var acaba?
Balon gibi şişmiş de hafiflemiş olabilir mi araba acaba? <laughs> Dur, kırmızıda kontrollü bir şekilde geçelim. Aa, lan. Aa, şeride sığmıyor. Bak küçüldü şeritler. Neyse sıkıntı yok. Bak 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 kazaya bak. Kazaya bak. Sakin olun aslan parçaları. Sakin olun. Şuradan düz gidelim. Ya da üstte otobana mı bağlansaydım? Tüh, keşke otobana bağlansaydım. Neyse. Sıkıntı yok. Birader ben senin iki katıdım bak. Çekil artık. Yarışalım istiyorsan. Gaza bastı bu arada. Oturdu ama ben daha hızlıyım bak. Ha, ne oldu? Hop, öndekini görmedim. Biraz ışıkları açalım. Birazdan tünel gelecek galiba. Tünel değilmiş. Makas atmak istemiştim bir an. Ah ah. Yol verdi sandım. Çekil. Yol verdi lan adam. Çok iyi. <laughs> Dur. Bak Doblocudan kaç aga. Doblocudan kaç işte. Hayır, ne yapacağı da belli değil biliyor musun Doblocu'nun? Neyse ufak kaza yaptık arkadaşlar. Şu an sıkıntımız yok. Buradan gidelim. Yukarı doğru çıkacağım bu sefer. Aa, dönmüyor direksiyon. Direksiyon dönmedi biraz önce. Niye öyle oldu? Yukarı doğru çıkacağım bu sefer. Aa, dönmüyor direksiyon. Gördünüz değil mi? Böyle döndürdüm ama direksiyon dönmedi. Bak şimdi dönüyor. Ha, sıkışmış mı? Yok, kazadan da olmuş olabilir. Niye dönmedi lan direksiyon? Neyse yapacak bir şey yok. Bir büyüğüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi devasa bir şekilde
Tövbe yarabbi tövbe.
bak görüyorsunuz Doblo'nun boyutunu. Doblo normalde bizden büyük olması lazım ama biz aslında ondan...
Ya sabıra koyayım ya sabır!
Neyse tamam, yolumuza devam edelim. Bu Doblocular beni deli edecek yoksa. Bir tane daha mı Doblocu geldi? Ha yok, başka kazaymış. Bu arada yol tutuşu çok azaldı. Neden bilmiyorum ama çok hafifledi. Bayağı hafifledi yani. Bak görüyor musunuz? <laughs> Hafiften gaz açıyorum. Yanlıyor araba anasını satayım. O zaman biz de yanlarız. Çok ağırlaştı. Sanki çok böyle ağır çekimde gidiyormuş gibi değil mi? Sanki yüzde değil de 50 ile falan gidiyormuş gibi hissediyorum. Ve nasıl geçeceğim oğlum? Şeritten daha büyüğüz şu an. Kocamanız. Bak Doblolar yine kaza yapmış orada. <laughs> Oy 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 oy, çok tatlı yanlıyor bu arada. Sanki yer çekimini azaltmışım gibi, baksana şuna. De ellemedim yani. Normal şu an her şey. Ama çok güzel yanlıyor. Bak çok eğleniyorum şu an yanlarken. <laughs> Bayağı iyi. Tamam dur. Nasıl geçeceğiz? Şöyle geçelim. Hop hop pardon, gaza yüklenme. Şu doblocudan uzak dur. Geri gitmeyelim ya, bir dakika dur. Aynı yoldan geri gitmek istemiyorum.
Kalkışa bak. Oy çok güzel. Kaza yapma, kaza yapma. Dur dur dur. Neyse. Sıkıntı yok. Sağ mı sol mu? O piti piti, karameli sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Tamam, sağ yapacakmışız ama istop ettirdik. Ver yanı, ver yanı. Hayır hayır hayır, verme verme. Sıkıntı yok ama ya. Ezdik geçtik, tamam. Duvara vurmadığımız sürece bir sıkıntı olmuyor galiba. Tamam, bunu anlamış olduk şimdi. Dön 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 dön, hop. Bu arada ön tekere bir şey oldu. Oğlum yanlayarak geldi. Fark ettiniz mi? Yanlayarak geldi doblocu. Artık gidebilir miyim lütfen? Burası sanayiymiş. Buradan geri gideceğim ya. Öbür tarafa gitmem gerekiyor. Yanlama yanlama yanlama. Tamam, yavaş yavaş sakin sakin basacağım gaza. Bak doblolar yine kaza yapmış. Gelme artık. Gelme, kocaman bir şey geliyor üstüne üstüne. Niye geliyorsun ya? Evet, oraya vurmamız kötü oldu. Çünkü arabanın lastiği bayağı yamuldu. Aksı bozuldu yani. Biraz zorlayacak yani bizi. Ama sıkıntı o, bak doblocunun hareketlere bak. Mecbur bu yola geri gideceğim. Çünkü sanayi gibi bir yer burası. Alakasız yere gidiyor. O yüzden buradan devam yola. Biz nereden aşağıdan gelmiştik tünelden. Şimdi de yukarıdan gidelim. Yan yan gidiyoruz resmen ya. <laughs> Çekilin yoldan. Çekil. Hayır, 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 hayır. Dur artık. Büyük kazayı yaptık arkadaşlar. Maalesef kocaman. <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi normal arabaların belki 10 katı, belki 20 katı yükseklikteyiz, yani büyüklükteyiz. Bu arabayı nasıl kullanacağız oğlum birilerini ezmeden? Bayağı deli dehşet kocaman. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz o zaman. Ops, yavaş. Aa, bu sefer bir şey diyeceğim. Işıklara vuracak kafası. Bakayım. Aa, vurmuyor, içinden geçiyor. <laughs> Önümü göremiyorum. Çok özür dilerim. Önümü nasıl göreceğim? Biraz şöyle kullanmam lazım herhalde. Yoksa önümü nasıl göreyim? Aa, eziyorum birilerini galiba. Oğlum iki şeridi birden kapladık. Hatta emniyet şeritlerini bile kapladık. Şu an bir hareket edemiyorum. Yani bıraksam dümdüz şeritten gidecek değil mi? Yok yok, karşıya geçiyormuş. Geçme karşıya, geçme karşıya. Peki ben bunu nasıl kullanacağım aga? Yani bana bunu biri açıklasın. Mesela tek şeritli yoldan ben bunu nasıl kullanacağım? Aa!
Mahvoldu. Doğru, ışığa çarptık biz. Ben bunun içinden geçer diye düşünmüştüm. <laughs> Ama maalesef girdi. <laughs> Şuraya bak ya. Şu olaya bak. Çok fena. Araba o kadar büyük ki. Tam ekranı kapsıyor. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, şimdi nereden baksan 50 katı büyüklükte arabamız var. Bir sakin olun, bir kaza yapmayın be oğlum. Ve bu arabayı hiçbir şekilde kullanamayız. Nasıl kullanacağız? Benim buradan gitmem lazım büyük ihtimalle. Gideyim o zaman. Dur şimdi geri almam lazım. Geri alayım. Biraz manevra yapayım. Araba asla gitmiyor. Aa, bir şey diyeceğim. Bir sürü araba da var altımda. Şu an arabaların hepsini eziyorum. Aa, sıkıntı yok ama eziyorum. Ezip geçiyorum. Bak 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 arabanı. <laughs> Aa, arabaların hepsi altından geçiyor. Hiçbir zarar almadan bak. Oo, çok iyi. Araba var mı? Çok özür dilerim. Ama yapacağım hiçbir şey yok. Kusura bakma. Devasa bir arabaya sahibim. Aa, dur ikiye atmam lazımmış. Araba var mı? Kanka. <laughs> Bütün arabaları eziyorum. Aa, ışıklara çarpacağız tabii ki de yani ışıklar. Nasıl kullanacağım ben bu arabayı peki? Stop etmişiz. Patinaj da çekiyor. Sıkıntı yok ama çok güçsüz gibi ya. 2800 beygir gücünde ama durmuyor araba. Frene basıyorum, köklüyorum freni ama durmuyor asla. Niye durmuyorsun lan? Dur artık. El freni çektim, öyle durdu. Galiba frenlerimiz çalışmıyor. Onu öğrenmiş olduk. Kocaman arabayı nereden baksan 3000 beygir motor kaldırmıyor. Aga gitmiyor araba. Kaldı. Lastiğim de patlamış. Yenilemek durumunda kaldım. Bir şekilde bu arabayı kullanmam lazım çünkü. Araba çarpma bana da bir şuradan gideyim bari ya. Sal beni. Sal beni birader. Şuradan yavaş yavaş akıp gideyim. Bekle bir dakika, gelme. Gelme.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Bir gelmesen olmuyor sanki. Evet, şuradan çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çık hadi artık. Patinaj çekiyor. Yok, asla bu arabayı kullanamıyorum. Durmuyor, yavaşlamıyor da. <laughs> Deli edecek beni. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Bu seriyi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.